Diye hayva girdi. Arkadaşlar, bugün parkur oyunu oynayacağız. Evet, parkur. Ve bütün oynadığım yerleri yine birlikte oynayacağız. Bu arada iki abonem var. Çok az. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like'larınızı görelim. Neyse. Unke. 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 Hemen. Bugün parkur oynayacağız. Parkurlara geldik. Şimdi en kolay seviyeden başlayacağız. Şöyle girelim. Lan. Kardeşim kullanıyor kıyafeti. Şunu yapalım ilk önce arkadaşlar. Lan. Heh, tamam. Ay. Oraya önceden de geçemiyordum zaten. Şöyle yapalım. Hayır. Ah be. Şimdi ya zor ya. Hayır ya. Vallahi arkadaşlar, burası benim zaten en çok gıcıma giden yerdi. Ben buraya bir kere geçmiştim. Ama bir daha geçemiyorum. Hop, tamam. Burası kolay. Hop. Oğlum. Biz bile geçemiyorum. Lan. Koşarak geçtim. Vallahi zor ya. Dream olsam buradan buraya atlarım. Ama değilim. Şöyle atlayalım. Atlamadık yani. Yürüdük ya. Burası kolaydı.
Bak buradan böyle böyle böyle. Heh, böyle. Burayı da biliyoruz. Ben buraya atlayamıyorum ya. Hakikaten. Lan nasıl? Tamam. Hı. Tamam, burada bitiyor zaten. Bitti arkadaşlar. Lan. Ulan düşüyorduk var ya. Of, şuradaki bulutu geçmek çok sıkıcı. Lan nasıl ya? Hakikaten. Oo. Ucundan. Watcha watcha. Watcha. Abi çok gıcık be. Ay. Tamam. Buraya geldik. Ben geçelim. Bak burayı böyle. Burayı bak. Bu turuncu çok gıcık ha. Lan oğlum turuncu çok gıcık ya. Vallahi kırmızı da gıcık. En gıcık olduklarım var. Lan. Can. Sakın. Sakın beni önceden zıplatma. Çok kolay burası. Yeni rekor mu kırdık? Yok. Yani. Burayı da 2 dakikada bitirmişiz. Yani 3 dakika. Lan. Neye geçelim? Buraya. Buraya, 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 buradan, buraya, buraya. Saul be checkpoint verdi be. Oh yeah. Buraya geçtik. Burası da en kolay yerler. Oğlum yeni rekor mu kıracağız? Ne yapacağız oğlum burada? Ha, tamam. Buradan böyle. Buradan geriye. Tamam. Buradan da böyle. Buradan da böyle. Sonra buradan da böyle. Buradan böyle böyle.
Böyle. Buradan böyle. Buradan böyle böyle. Hop hop. Buradan vurmasaydım yenerdik. Abi gıcık kapı. Hop. Hop. Abi Minecraft bana gıcık ha. Abi abi abi. Bıktık abi. Abi abi abi. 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 Abi ben niye geriye gidiyorum abi? Hop. Bir de geriden ölüyoruz ya, gıcık kapıyoruz. Bug'a girdi zannediyoruz. Ama bug'a girmiyor. Oo. Aynı dakikada gidiyor. Buradan buraya, buradan. Buradan buraya. Buradan buraya. Lan buradan gidiyormuş. Zaten ne zaman yeni bir checkpoint alsak o zaman ölmeye başlıyoruz. Yeni checkpoint almak bazen gıcık olabiliyor. Çünkü bazen... Ne oldu babaanne? Niye? Ben burada oturuyorum. Hakikaten lan. Zaten önceden ucundayım. Of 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 of. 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 Bir, iki, bir, bir, iki, üç, dört. Heh. Lan. Yeni rekorumu kırdık. Lan iki rekorumuz değişmemiş. Burayı 3 dakikada bitirmiş. Sanki bana çok önemli bir... Ana. Neden 3 dakikada bitirdiğimiz şimdi anlaşıldı. Ama biraz kolay geldi. Hop burayı böyle, şurayı şöyle böyle, hop böyle böyle böyle, buradan böyle böyle atladık o arkadaşlar. Anam burada kaç kere ölmüştüm onu hatırlıyorum.
Ama artık ölmedik. Burayı da çok hatırlıyorum ya. Şey, bir tane film vardı ya. Kızıl Goncalar mıydı? Hatırlamıyorum. O filmi izlerken oynamıştım burayı. Ba bap dap da bi dap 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 da bi dap. Abi şunu geçmemek imkansızken videoda bilerek ölüyorum sanki. Öyle hissediyorum. Of. Yeter. Yeter abi. Yeter abi. Yeter. Bence ben şöyle yapmadım hiç. Buradan böyle böyle böyle. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim babaanne. 14.53, 15.45 olmasın? Anam, Boralo izleyenlere gelsin. Boralo izlemeyenlere gelsin. Lan Boralo'yu sevmiyoruz biz. Lan. Heh. Eğiliyor sanki abi, o kadar yavaş ki. O. Of, vallahi gıcık ya bura. Ne oldu? Burayı böyle atlayacağız. Buraya geleceğiz böyle. Sonra buraya hop. İşte abiniz geçti arkadaşlar. Bak sonra gidip edit yapmayın. Bak gibi bak. Bak bak bak. What? Ay. Allah. Yes, yes arkadaşlar. Yes. Lan. Lan nasıl oldu? Abi nasıl ölebiliyoruz? Merak ettim. Heh. Baba girmiş. Buraya yaptık mı? Buraya yaptık, buraya yaptık. 1, 2, 3 tane yaptık değil mi arkadaşlar? Evet. Aha bak buraya kaldı. 5 dakika abi. Efendim. Ya. Ya yeni aldım. Vallahi daha yeni aldım. Ya babaanne dışarıdan yeni geldim ben.
Of ya. Lan baga girdi ya. Lan baga girmedik, taktik bulduk, taktik. Hop hop hop. Buradan böyle böyle. Buradan ha böyle şöyle böyle. Sonra buradan böyle. Buradan şöyle buradan geleceğiz. Buradan böyle gideceğiz. Buradan böyle böyle atlayacağız. Buradan böyle böyle. Buradan böyle böyle. Ayağımız gitti. Anam. Bak buradan. Buradan böyle. Cin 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 cin. Oh yeah. Oh yeah yeah. Burayı çok gıcık kapıyorum. Buradan çok gıcık kapıyorum. Hakikaten burayı hatırladım. Burası en gıcık olduğum yer. Watcha. Watcha. Aa, kızıl goncalar değil, doğru. Bir tane annesi gelmişken geleceğim yani. Lan oğlum bak. 25 görüntülenme ne almış video. 0 like. Abi böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Arkadaşlar yani. Bari izliyorsunuz. Şaka yapıyorum. Ben eğlencesini yapıyorum arkadaşlar. Ben çünkü daha çocuğum. Oha. Hah. Hop hop hop. Yes yes. Oy. Oy oy. Tam burayı hatırladım. Buradan da zıplayacağız. Hop. Allah. Buradan da bitti. Rekor. Rekor. Rekorumuz verildi. 2 dakika olmuş. Aha. Yeni bir yer. Burası sanki burayı hatırladım. Burayı hatırladım. Arkadaşlar o gün video çekecektim. Ama ne yapayım? Vip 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 vip. Buradan böyle lan, burada bak varmış. Tamam, buradan da böyle, buradan da böyle. Abi ne? Ne?
Yes. İşte geliyorum. Hiç şey demeden. One, one. Ya. Rekorumuzu geçemeyeceğiz. 3 dakikada geçmişiz de. Abi bura. Ha, her başladığımızda saniye yeniden başlıyor. Yoksa ben var ya 2 yılda bitirmiş. Bana ne? Babaannem bağırıyor. Ya. Val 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 val. <laughs> Ya kardeşim. Şimdi şey ya, halamla bir yerde kalıyor, bizim evde şey var. Şu oturma odası gibi bir yer var. Yani orada bir tane eski televizyonumuz var. O televizyonun orada kalmayı çok seviyor. Babaannem de kış geldi diye orayı kapatıyor. Çünkü o kış günleri orada çok şey. Kardeşim de gıcığına diyor ki ben orada yatacağım. Babaannem de sinirleniyor. Çünkü ne zaman yani her gün. Her gün de çocuk böyle yapar mı? Bu arada ilk pointimi aldık. Nyam nyam. Nyam nyam. Nyam nyam. Nyam nyam. Nyam nyam. Oo. Öldük ya. Hop hop. Geldik. Ne ya? Ya ne yaptım ben şimdi ya? Ya! Ya. Bilerek yapıyorsunuz ha. Sen de gıcık mısın ya? Senin yüzünden günahımı alıp duruyorlar ya. İçeride sinekler basacak şimdi. Ya ben mutfakta oturuyorum. Ya nerede su? Bilerek yapıyorum.
Bana kaçıyorsun.
Ya burada ses var. Şey, oturma odası şu yatağınızda oturun. Sümeyra gel birlikte oynayak. Babaanne ilk bak. Ya birlikte oynarız ya da ben tek oynarım. Haberiniz olsun. Bak ben bugün ilk defa elime alıyorum, sinirimi gelmesin. Yiyorsa kendin proje yap Sümeyra. Bak, bak çok ses çıkarma. Şimdi özür dilerim arkadaşlar. Babaannem. Yani Sümeyra yüzünden. Neyse. Rekorumu geçebilir miyim acaba? 13 saniye. Evet arkadaşlar. Bir. Burayı yaptık değil mi?
Bir de ben oynamayayım.
Bir dakika Sümeyra. Tamam. Burayı yaptık, orayı yaptık, orayı yaptık. Tamam. 5, 5 çarpı 20, 100. Ve burada üstte zaten 100 puan. Arkadaşlar burayı bitirdik ve 20 dakika olmuş. Çok iyiydi. Şimdi arkadaşlar şuraya gidelim. Buradan bir parkur daha yapacağız. Ondan sonra videoyu bitirmek istiyorum. En geç yaptığım hangisi?
Ama ben
9 dakika. 9 dakikaya girelim.
Bir bana vereceğim
Ya da bu değil. Dur. Bu değil. Sümer susar mısın? Sümer sinirime geliyor. Sus. Ya Sümeyra. Yapma. Yalakalık yapma. Sümeyra yalakalık yapma. İzliyorsan izle. Şimdi buraya. Evet. Burası en gıcık olduğum yer. Ama 2 dakikada bitirmiş. İmkansızı başarmış. Oo, tek de mi yapacağım? Tek de. Tek de. Tek de gider. Tek de gitmedi. Yemin ederim. Lan nasıl? Yemin et. Ha. Tam tutturdum. Ah. Burayı biliyorum. Burada. %100 şurada duracağız. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan da böyle. Hadi. Sümer hadi izle.
Yok. Bana vermiyor ki.
Sümeyra ben parkuru bitireyim vereceğim zaten.
Bu nere? Devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın da. Yani yanlışlıkla bastım. Yayın devam ediyor mu diye baktım da yanlışlıkla basmışım arkadaşlar. Aga be, yanlışlıkla düştük be. Cam cam. Cam. Allah. Yes arkadaşlar. Yebo. Şimdi nereye gideceğiz? Ha, buradan. Buradan böyle, buradan böyle. Bunu tam işte. Burada. Bak buradan, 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 buradan. Bismillah. Yes, aldık. Bu nasıl parkur? Hop hop hop. Geriden geliyorlar. Ananas. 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 So. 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 Şuraya atlayalım. Bitirdik. Bitirdik be. Bitirdik. Bitirdik be. Lan kastı mı? Parkur işte, tamam. Kasmış ya. Şimdi arkadaşlar 9 dakikalı mı girsek? Şimdi 1 dakika 31 saniyelik var bir tane. Ona yapalım. Yani 1 dakikada bitirmişiz. Oğlum bu nasıl? Buradan, buradan. Abi. Tamam.
Ha. Bug'a girdi ya. Hı, hı. Aa, doğru la. Ben de diyorum niye internet baştan çekiyor. Oğlum burada internet çok az çekiyor ya. Ben de diyorum oyunda bir bozukluk var. Bak. Burayı da bitirdik. Burayı da, burayı da, bura, bura, bura. Sümer hadi sıra sende olacak şimdi. Bir dakika. Sümer nasıl oynuyor?
Ben oynayayım.
Ama bir dakika.
Ben ev yapacağım, ben ev.
Hı-hı. Bu arada arkadaşlar köy videoları gelmeye başlayacak. Yani Lokman köyü yeni videolarımız.
Sümeyra.
Hı?
Sümeyra.
Sümeyra videoları da gelecek. Sümeyra mesela Barbie çekecek. Öyle.
Kamera çekme, orada çek.
Sümeyra, hayır Sümeyra onu yapmayacağız.
Pepe çekme, ondan çek. Şöyle bir.
Arkadaşlar şimdi burada dedim ya hani internet kasabiliyor. Bak. Abi vallahi oyun bilerek yapıyor. Şu an bak mesela yüzüyorum. Cambi bam bam. Cambi bam bam. Şu an ben bir balon. Çünkü abi oyun kasıyor. Öldüğümü saymıyor. Ha. Bak gene düşecektik. Bam. Vallahi ucundan. Abi ben şimdi buradan bunu nasıl tutturayım? Yapamayacağım biliyordum. Hadi. Ya. Sümeyye çık bir. Senin yüzünden internet gelmiyor. Şaka yapıyorum.
Öf.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Sümeyye nasıl?
Bir. Bir de ben oynayayım.
Dur. Ya arkadaşlar burada olmuyor çünkü kasıyor. Gel Sümeyye. Gelmeyeceğim. Burada mı oynuyorsun? Ama bak burada kasıyor.
Evet dedi, ben geleceğim.
Of arkadaşlar biz serverdan attım. İnternet yok. Sümer'de gelmek istiyorum. Neyse arkadaşlar bugünlük buradan bu kadar. Yarın çok güzel bir video paylaşacağım. 30 dakika olmuş zaten. İyi günler.